Bir şey yapacağım da.
Ne yapacaksın telefonda? V P N mi açıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın Şahan Sayın?
İyi, iyi güzel.
Bir ara sahile gidelim.
V P N açmıyorum ya.
Premium mu var?
Hayır.
Bir ara böyle komple mesaiden çıkıp sadece balık tutalım böyle kafadan ya.
Aa! Aa! Aa!
Bir şey yapalım mı Ali? Ali dur.
Ama muhtemelen dört
Aa!
Niye? Niye bu fotoğraf?
Şey.
Mal çünkü.
Sinirlenince.
kırk elli üçten kırk elliye.
Efendim?
Ali, Ali bu daha güzel bak bak.
Evet beyler.
Bak.
Hüsnü neredesin lan?
Hayırdır?
İyi iş geldik, muhabbet edemez miyiz ya? Niye bu
Edebilirsiniz.
Depodayım ben şey.
Tamam, niye sorguluyorsun ki yani?
Sohbet etmeye mi geldin?
Sor sorgulamadım ya.
Tekrarlıyorum.
Seni görmeye geldim.
kırk elliye.
Beni mi görmeye geldin?
Evet evet çok yakışıklısın. Cazibene dayanamıyorum.
kırk.
Sen de öylesin biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Ama şu yanındakinden hiç hoşlanmıyorum.
Oluyor tabii. Her insandan hoşlanmak zorunda değil insan.
Bak, yani insan, İnsanca gelip sana güzel güzel iletişim kurmaya çalışıyorum ama sen yine hala
Hiç ciddi olamıyor Ali kalktı ya.
İnsanca mı?
Arda bir lira atmış demiş ki şuna bir bak demiş.
Ya gel diyorum, anlaşalım diyorum. Sen hala Diyorsun, bir şey diyorsun.
Eyvallah kardeşim benim.
Anlaşalım.
Kusura bakma.
Çok sağ ol.
Tamam özür dilerim yani sıkıntı yok.
Ben de özür dilerim kusura bakma.
Tamam okey. Gel çay falan, çay falan içelim gel.
Ya,
Bak biz illegal kötü adamlarla çay içmiyoruz.
İllegal değilim ben bu arada, iyi bir insanım.
Siktir oradan.
Niye Bak küfür ediyorsunuz hala.
Siktir git.
Terbiyesizler.
Terbiyesizsiniz ya.
Ne illegalliğimi gördün? Ne yapmışım bu zamana kadar?
Ne yaptık kız ya bu zamana kadar?
Ne yapmadınız amına koyayım?
Ne yaptık mesela?
Söyleyin bakalım. Ne yapmadınız?
Söyle, söyle.
Ha ne yapmadınız ne kaldı?
Ne, ne derken?
Hani her şeyi yaptınız onu demek istedim.
Can vereceğim. Banka soygunu.
Şahan nasılsın?
Ne alakam yok.
İyi, güzel.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Güzel güzel.
Daha da güzel gidebilir.
<laughs> Evet, Evet.
Oha.
Öyle,
Şahan daha, daha da güzel gidebilir Duygu'yla birlikte. Ne diyorsun?
Aynen öyle.
Ya bu, bu seni ilgilendirmez.
Ha?
Seni ilgilendireceğini sanmıyorum pek fazla.
Şehrin içinden geçtiniz. Amına koyayım vur, vurmadığınız insan kaldı mı?
Evet.
He? Kimi vurmadınız?
Evet, kaldı. Kaldı.
Ben...
Sen kaldın.
Yani onu da akşama vurursunuz biraz sonra. Geceye doğru.
Ne diyorsunuz? Suçlama şu an bu.
Sen Ya.
Ya suçlama değil.
Nereden
Biz şu an insanca gelip burada muhabbet sohbet etmeye geldik yani.
Planlar hazır mı?
Ne? Ne?
Plan hazır mı?
Ne planı ya?
Ne bileyim Faysal'ı kaldırma planı olur.
Ya bir de onu kaldırmak için
Kedi içinden geçme planı olur.
Bunun için mi? Şunu şunun.
O şunu dediğin kişi... Neyse.
Evet. Onu dediğin kişi devamını getir.
Arkadaşlar.
Evet dinliyorum.
Neyse.
Canınızı sevin.
Canımızı sevin mi?
Aynen.
Can seviyorum zaten ben.
Aynen.
Arkadaşım benim bir tanem.
Yok yani kendi canınızı sevin.
Ha. Sen seviyor musun?
Ben seviyorum. Nerede dur duracağımı iyi biliyorum ama siz bilmiyor gibisiniz.
Evet biz, biz de yo biliyoruz, muhabbet etmeye geldik. Niye bu şey bir anda şey yapıyorsunuz, tavır koyuyorsunuz bize şu an?
Estağfurullah, ne tavrı ya?
Bilmiyorum oğlum.
Değil mi, değil mi yani Bediş, normal bir şekilde konuşuyoruz.
Söylüyorum sadece.
Efendim?
Bediş derken.
Yani siz bizi vuruyorsunuz, Bedişlerle bizle uğraşıyor.
Bedişlerle biz mi uğraşıyor?
Ah al.
Ya Allah Allah, yani bizim saygın değer bir doktorumuz kendisi.
Teşekkürler.
Rica ederim, ne demek yani, sürekli kendisi şans mı bilmiyorum artık ama sürekli beni tedavi ediyor kendisi. Teşekkür ederim Bediş Hanım tekrardan.
Rica ederim. Kim geliyorsa onu tedavi ediyorum.
Evet evet ama denk geliyor işte demek ki.
Özellikle değil.
İyi bir doktor. Sen hak etmiyorsun ama yapacak bir şey yok.
Evet, evet. Ya neden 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 böyle diyorsun Faysal? Ha neden, sebebi ne ki?
Merak ettim. İyi bir parti. Bunu hak.
Seni sikeceğim değil mi? Yani
Bir şey mi dedin?
Ne dedin sen?
Ne?
Bediş
Bir daha söyle o dediğini.
Bir şey demedim ben ya.
Yo yo bir daha söyle.
Anneler gününüzü kutluyor Faysal Denli Bey.
Biz de kutluyoruz sizin ananızı.
Hüseyin nasılsın ya?
Hep birlikte.
Nasıl gidiyor Hüseyin?
Ha, ikinizin anasını.
Efendim?
Diğerlerini.
Nasıl gidiyor?
Ha.
Uzakta kaldınız. Gelsene şöyle.
Babanızın da
Buradayım zaten ya. Efendim?
Babamla tanışıyorsunuzdur ya.
Anlayamadım.
Arkadakilere falan
normaldir senin gibi bir Yes.
Burak Bey gelsene de buraya.
Uzak, uzakta kendini.
Ne? Benim gibi söyle, devam et.
olan doğurduğu için <laughs> çok mutluyuz.
Bir daha söyle onu.
Rahatınıza bakın.
Neyi anlamadım?
Ali,
Fays- Faysal memurum şey, e,
Bir şey demedim.
Söyle canım.
O dediğini.
Yok, sağ ol.
an- anneniz yaşıyor mu?
Efendim canım.
Senin anahtarlar niye biraz önde?
Gel beraber.
A- alamadım cevabı ama anneniz yaşıyor mu diye sordum.
Ne bu? Anne kartı kullanıldı mı?
Hiç.
Hayır. Ya niye hemen kötü anlıyorsunuz ki ya?
Öyle.
Merak ettim anneniz yaşayıp yaşamadığını.
Ne annenizi sormak yani yanlış kelimelerle bir şey açıyor neyse.
Yani. Merak ediyorum anneniz sadece yaşıyor mu yaşamıyor mu diye. Çünkü kendisini tebrik edeceğim de.
Neden?
Boş ver, ben de kalsın. Sen neden sordun ki bir anda? Dedi hiç anlamadım yani annesini duyunca.
Merak
Geç kalmıyorsun.
Doğru.
Ben senin ananı tebrik ettim. Çok büyük bir orospu çocuğu doğurmuş.
Oo.
Faysal Denli.
Ee, Faysal Denli yani,
Tam kapışmayın ya.
Ananın namına sağlık, senin gibi güzel bir olan ölmüş.
yani- Evet güzel fırlatmış kötü. <laughs> Ama neyse. Şimdi burada bayanlar, hanımefendiler var.
Aa.
Ee, yani
Siktikler şunlara bak.
Yani her boku konuştuğunuz sonra mı aklınıza geldi?
Yo, kendisi kendisi başlıyor.
Yani.
Ben burada saygın bir şekilde konuşuyorum ama kendisi Ee,
Merhabalar, merhabalar.
Tamam oğlum.
Faysal memurum, Ali memurum.
Merhaba merhaba. Tamam oğlum sakin olun lan.
İçeride ateş silahı yaralan vakası var da birini alabilir miyim acaba?
Vereyim bir furu için.
Yani kendisi şey olduğu için biraz
Furo içersin.
Geri zekalı olduğu için.
Değil mi?
Ali memurum.
Efendim?
İster misin furo?
Ateş silahı yaralanan bir şahıs vardı.
Pro sevmiyorum, teşekkür ediyorum.
Bakabilir misiniz?
Birine mi vurmuşlar?
İçersin, içersin.
İçmem içmem.
Kim vurmuş?
Niye içmiyorsun?
Yani o elini çek sikerim.
Ondan dedim ya size.
Amcık.
Nerede?
Aslan parçası seni.
Götlek. Beni sinir
Oğlum bak sikerim belanı bak. Devreme götlek mötlek deyip durma. Amına koyarım senin burada bak.
Hadi görüşürüz.
Neyse biz geçelim de.
Gidin bir plan yapın.
Amına koduklarım size.
Atmak gibi bir O teaser'ı alır götüne
Siktirin gidin lan.
Annene güzel planlarım.
sokarım.
Teaser değil taser.
Duydun mu?
Amına kodum.
Evet.
Eğer
Şeyi.
Kart kullanıldı.
fark etmiyor. Al işte.
Orospu çocukları işte.
Senin aklını alırım bu arada. Ha. Ali.
Çok terbiyesiz kendisini.
Amına koyduklarım.
Ağzını
Yani şimdi yani şu aracın tekerini patlattı.
Bana bak bana.